Evet, bebeğimizin saçını diktik. Ben tokayla tutturdum. Şu şekilde pembe, pembe tokalarla. Şimdi dikebiliriz. Önce kolu dikeceğim. İpimi iğneme geçirdim. Ee, şuradaki bakın aşağıdan girdim. Sabit dursun diye, daha güzel dursun diye. Hemen bakalım nereye dikmiştik. Yakanın hemen bir iki sıra altına dikmişiz. Hemen ayarlıyoruz. Bakın şu arada dokuz sık iğne boşluk bırakıyorum. Şuradan girdim. Ben e, parmağın bu tarafa bakmasını istiyorum. Bu şekilde dikeceğim. Tekrar böyle girdikten sonra bakabilirsiniz. Hani ne kadar arası olmuş diye. Bu şekilde iyi galiba. Evet. Şimdi bir koldan bir koldan bir gövdeden alarak dikiyoruz. Bir koldan bir gövdeden. Evet, son yere de batıyoruz. Buradan da aşağıdaki ipin olduğu yerden çıkalım. Evet, iğneyi ip, ipimizi iğneye geçirelim. Ee, ve kafamızı ortalayalım. Ortaladıktan sonra da güzelce dikelim. Önce Bakın şöyle buradan geçirdim. Bir kafadan bir boyundan alarak dikmeye başlayalım. Dediğim gibi sabitlemeyi unutmayın. Ben e, buradan değil, ikinci sırasından bir altından dik dikiyorum. Daha sağlam oluyor. Hatta burayı sabitleyebiliriz. Güzel olur. Bir kafadan. En son az bir aralık kaldığında yine elyaf koyalım. E, elyaf koymamız önemli. Çünkü herhangi bir sabitleyici koymuyoruz. Elyaf koyaraktan daha dik durmasını sağlayacağız. Biliyorsunuz ben herhangi bir materyal koymuyorum dik dursun diye. Daha doğal olması için kendim sıkıca elyafını güzelce yerleştiriyorum. O zaman da çok koyunca elyafını dik duruyor. Evet, buraya elyafını koyalım.
Evet, bakın bu şekilde dikmiş olduk. En son çok az bir yer kaldı. Orayı da dikip kesip ipimizi kaybedip bitireceğim. Ben biraz önce baktım, boyun yamuk oldu. Baş, kafa yamuk görünüyordu. O yüzden tekrardan söktüm, tekrar diktim. E siz de bakın, eğer yamuksa tekrar artık e, güzel olana kadar e, dikelim. Birkaç kere daha aynı yerden girip çıkalım. Sağlam olsun. İyice. İpimizi kesebiliriz. Bu şekilde bebeğimiz hazır. Neredeyse bir yirmi beş santim olmuş bebeğimiz. Gayet ideal boyuta. Çok da şeker, tam bebeklerinizin, çocuklarınızın oyun arkadaşı olabilecek bir bebek oldu. Ee, uyku göz için uyku bandı yapacağız. Ee, elime krem rengi ip aldım. Peria. Başlayalım. Zincir çekelim. Ben yine sizin yanınızda yapacağım ölçerekten. yirmi bir tane zincir çektim. Bu yirmi bir zincirimin dönüp ikinci zincirine sık iğne yapıyorum. İki tane. Son zincire kadar tek tek sık iğneler bataraktan ilerleyeceğim.
Son zincirin içine dört tane sık iğne batıyoruz. Aynı yere dört sık iğne yapacağım. Diğer tarafına devam ediyorum sık iğneler yapmaya. Zincirin bu tarafına batmıştık. Şimdi diğer tarafına yaparaktan ilerliyoruz. Yine sonuna kadar sık iğneler yaparak gidelim. Son yere geldim. Son zincire, oraya da iki tane batıyorum. Bir üst sıraya geçelim. Sık iğne batıyorum yine. Bir tek, bir çift yapıyorum. Bir tek, bir çift. Evet. Şimdi tek tek örüyorum. Artırma kısımları yaptığımız kısma kadar, dört tane sık iğne battığımız yere kadar tek tek batacağım. Şimdi dört sık iğne battığım yere geliyorum. Buraya da çifter çifter batacağım. Her sık iğnenin içine çift çift batıyorum. Ve burada sekiz sık iğnem olmuş olacak. Bakalım. Evet, şimdi tek tek batıyorum sonuna kadar. Daha doğrusu kaç tek batacağım söyleyeceğim size. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz. on sekiz tek battım. Bir tek batıyorum. Bir çift batıyorum. Son kısmında bir tek batıyorum. Bir tane daha çift batıyorum.
Bu şekilde. Şimdi uyku bandanası olması için şimdi çift battıktan sonra iki tane tekli trabzan yapıyorum. Sonra üçlü trabzanlar yapacağım. sekiz tane. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Şimdi yine tekli trabzan bir tane. Bir tane ilmek kaydırma. Tekrar diğer tarafa bir tane daha ilmek kaydırma. Sonra tekli trabzan. Sonra tekrardan üçlü trabzan yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. İki tane tekli trabzan yapalım. Sonra ilmek kaydırmayla bitirelim. Bakın böyle göz işleyelim. Böyle uyuyan göz işlersek daha da güzel benzeyecektir. Buralara ne, ne takabiliriz? İp takabiliriz. Arkadan iple bağlayabiliriz. Ya da ne yapabilirsiniz? Eğer evinizde böyle güzel bir lastik varsa, don lastiği, <laughs> onu da takabilirsiniz. Böyle direkt geçirebilirsiniz. Buraya e, sabitlersiniz onu. Ben de şu anda olmadığı için ben ip yapacağım. İple bağlayacağım sadece. İpimizi bir zincir çekerek buradan biraz uzun keseceğim. Arkaya bağlayabilmek için. Bir de şuraya da bir tane ip takacağım. Bakın tam orta noktasından giriyorum.
Şu ipimizi buradan kaybedelim. İçine girsin. Evet, bakın böyle. Arkadan bu şekilde bağladım mı? Şimdi e, uyku göz işaretini işleyelim. Kahverengi ip var bende. Onunla işleyebilirim. Evet, kahverengi iple e, giriyorum. Şuradan şöyle biraz alttan ip bırakalım. En son bağlarız. Sadece çapraz bir görüntü vereceğim. Göz işareti gibi. Şöyle bir, iki, üç sık iğne bırakıp tam çaprazına girdim ortadan. Şimdi bakın şuradaki tam boşluktan giriyorum. Aynı yerden buradan çıkıyorum. Aynı işlemi diğer tarafa da uygulayalım. iki sık iğne boşluk bırakalım. Geçelim şuraya. Aynı şekilde şuradan bakın ortalıyorum. Buradan çıkıyorum. Buradan tekrar girdim. Evet, böyle yeterli olacaktır. Ee, arkadaki ipleri de kaybedelim. Evet, bakın uyku bandı hazır. Evet, uykucu bebeğim hazır. Bakın çok çok tatlı bir şey oldu. Evet, benimle örmek isteyenler e, kanalımdan örebilirsiniz. Çok tatlı bir kız oldu. Evet, videolarımı beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, yorumlarla bana destek olmayı unutmayın. Başka bir tarifle görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sizi Allah'a emanet ediyorum.